Merhaba değerli arkadaşlar. 2025 TYT ve AYT sınavları artık bitti. Geriye sadece bunların artık ne kaldı? Eksik mi yaptım, fazla mı yaptım, nasıl geçti sorusunun cevapları var değil mi? Herkeste farklı bir cevapları var. Ben birçok öğrenci arkadaşla görüştüm. Sınav sorularına baktım. Bu sınav arkadaşlar bilginin yanında zamanı, süreyi iyi kullanabilenlerin yarışıdır. Yani stresini kontrol altında tutup dikkat seviyesini üst düzeyde tutan arkadaşların sınavıdır. Baktığımız zaman hiç yapmadığınız yanlışları sınav esnasında yapmış olabilirsiniz. Hiç görmediğiniz soru tipleri burada karşınıza gelmiş olabilir. Şimdi ben bir matematik öğretmeni olarak görüştüğüm arkadaşlardan edindiğim fikirler ve kendi gözlemlerim şunu söylüyor. TYT birinci basamak sınavında arkadaşlar, sınava giren arkadaşlarda bir, öncesinde yüksek düzeyde bir kaygı vardı. Bu kaygı arkadaşlar kimi arkadaşların vücuduna kadar ilişti. Mesela vücudunda yaralar çıkmaya başlayan, alerjisi olan, el ayak titremesi olanlar, kusmalar ve farklı etkenler karşımıza çıktı. Uzman birisiyle görüşmeniz lazım. Bu çok önemli çünkü artık o stres ve sinir, kaygı düzeyi sizin vücudunuza etki etmiş. Bu bir. Aklınızda olsun. İkincisi, bilgi düzeyine geldiğimiz zaman arkadaşlar Türkçe her zamanki gibi okuma ve yorumlama üzerine dayalı bir sınav. İyi okuyan, iyi yorumlayan, daha öncesinden güzel paragraf soruları çözen ve geçmişinde kitap okuma becerisi olan arkadaşlar bu sınavda bence çok zorlanmamıştır diye düşünüyorum. Süre kısmı. Süre kısmında arkadaşlar bir soruyu okudunuz. Bazen bunu öğrenci arkadaşlara defaatle söylüyoruz. Yapmayın, etmeyin. Takıldığınız bir soruyla asla cedelleşmeyin. Çünkü kazanan daima sorudur dememize rağmen soruyla cedelleşmeler olduğunu yine duydum. Ne yazık ki üzüldüm ama artık zaman geçti, yapacak da bir şey yok. Bundan sonra taktiksel savaşlar var. Yani yeni girecek arkadaşlar ve tekrardan girmeyi düşünenler için taktiksel savaşlar var arkadaşlar. Nasıl? Stres yönetimi, kaygı yönetimi, süre yönetimi. Yani bir soruyu bir okudun, çözemedin, baktın olmuyor, hala uğraşıyorsun, bırak. Asla bırak. Çünkü kazanan sorudur. Peki ne yapacağız? En iyi yöntemlerden birisi arkadaşlar turlama yöntemidir. Ne demek turlama? Yapabildiğin sorulara başla, sonrasına yapamadıklarına. Çünkü TYT'deki herhangi bir matematik sorusu yani fark etmiyor ki, aynı puan. Yani hani sizin için en zor soruyu da çözsen aynı puan, en kolayını da çözsen aynı puan. Yani burada değişen bir durum yok. Buna dikkat edin.
İkincisi, sınav öncesinde girmiş olduğunuz denemelerde, bakın şimdiden sene sonunda söylenecekleri belki sıcağı sıcağına şimdiden söylüyorum. Bir denemeye mi girdiniz? Konularınızın %60'ı %70'i bitmeden her gün her hafta deneme girmek abesle iştigalden başka bir şey değildir. Bazen artık bunu özel öğretim kursları veya farklı sınav hazırlayan kurumlar her hafta denemeyi çok olağanüstü bir şeymiş gibi lanse ediyorlar ama doğru bir şey değil. Çünkü konuların belirli bir kısmı bitmeden herhangi bir denemeye girmek doğru değil. Önce kazanım soruları. Her tür kazanım sorusunu bir görmeniz lazım. Ve matematiksel mantığı arkadaşlar çok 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 iyi kazanmanız gerekiyor. Bu ne demektir? Matematiksel bakış açısını kazanmak demek, onu iyi yorumlayabilmek demektir. İyi okuyup iyi yorumlayabilmek gerekiyor. Benim 4 basamakta özetlediğim bir şey vardı matematik çözümde. Oku, anla, yorumla ve işleme dök. Okuduğunu anlamıyorsan, okuyamamışsan, soruyu okumamışsan, başı altı üstünü okumamışsan hiçbir şey yapamazsın. Birinci kapıdan gireceksin, doğru okuyacaksın. İkinci kapı ne? Anlayacaksın. Üçüncü kapı ne? Anladıktan sonra arkadaşlar yorum gücünüz işte burada devreye giriyor. Özellikle AYT'de yorum gücü üst düzey bir sınav ve burada yorumlar devreye gidiyor. Yorumladınız, kafanızda da oturttunuz ve burada ne yapmanız gerekiyor? Artısına, eksisine dikkat ederek, toplama çıkarmasına dikkat ederek işlem hatası yapmadan sonuca ulaşmanız gerekiyor. Bakın, girmiş olduğunuz denemelerden bahsettik. %60'ı %70'i bitmeden konulara girmiyoruz ve bu denemelere girmiyoruz. Girdiğimiz denemeleri sadece ben bu konuyu biliyor muyum, bilmiyor muyum mantığında değil. Süreyi ayarlayabilmeniz gerekiyor. Adım adım ayarlamanız gerekiyor. Örneğin Türkçe'ye 60 dakika mı ayırdınız? Bunu daha da aşağı çekmeye çalışın. Maksimum kaç dakikada yapıyorsunuz? Mesela 40 soru için 60 dakika, 50 dakika. O 40 dakikada çıkıyorum hocam. Ben fix çıkıyorum. En zor denemede de olsa çıkıyorum. En kolayında da olsa çıkıyorum. Ve dediğiniz gibi bir soru üzerinde asla cedelleşmiyoruz, uğraşmıyoruz, boğuşmuyoruz. Değil mi? Mantığımız bu. Süre yönetimi ile ilgili taktiklerimiz bu. Denemeye girdiğinizde, yani denemeden kastım YKS'ye girdiğinizde ilk 5 dakika arkadaşlar sınavda sandalyesine oturdunuz, yerine hazırsınız. Böyle hazır bir durumda beklerken nefes kontrolleriyle heyecanınızı kontrol altına almaya çalıştığınız zamanda ilk 5 dakikasına benim tavsiyem kolay ve yapabileceğiniz sorulardan. Çünkü o sınav esnasında her zaman çözdüğünüz en kolay soru bile gözünüzde o kadar devasallaşır ki, büyür ki ya çözemeyecekmişsiniz gibi gelir. Ama çözdüğünüz zaman bakarsınız ki her zaman çözdüğünüz kolay sorulardandır. O birkaç dakika, yani 5-10 dakika diyelim ilk 5 soru sizin heyecanınızı yatıştırır. Ve sürekli bir gözünüz kalem, bir eliniz kalemde, bir gözünüz tahtada, bir gözünüz soruda. Yani Koordineli bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Ayarladığınız süre zarfında dışarı çıkılmaması gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Gelelim 2025 YKS TYT birinci adım matematik sorularına arkadaşlar. Bu şu an sizle konuşurken bu sorular benim önümde hazır bir şekilde bekliyor. Bakın önümde bunlarla ilgili durumlarımız var. Her zamanki gibi rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar. Bakın konularını sayıyorum. Yine üslü sayılar, işlem yeteneği, sıralama, eşitsizlik, mutlak değer, yani tek sayılar, çift sayılar, işlem yeteneği diyebileceğimiz ilk 9 soru gayet rahatlıkla çözülebilecek sorular. Hani dediğim gibi burada zaman var mı? Çünkü TYT'ye giren arkadaşlarım bu sefer 2025 için o söylediği ortak cümle şu: yetiştiremedim. Çünkü sorular birazcık uzundu. Matematiğe vakit ayırmak gerekiyordu. Matematiğe vakit ayırabilmek için arkadaşlar sosyalden, fenden ve Türkçeden zaman kazanmanız gerekiyor. Bunu da kendinize göre en iyisi siz ayarlayacaksınız. Baktığım zaman arkadaşlar şu ana kadar mesela 10, 11 ve bu benzeri soruların 13. soruya kadar, 12. soru mesela çok uzun bir soru. Kısa bir metni var. Asalı sorularıyla ilgiliydi. Uzun bir soru. Soru bazında bir kriter yapmak istiyorum. 13. soru fonksiyon sorusu. Her sene çıkan meşhur grafik sorusu. Bölünebilme soruları, yine küme sorusu. Bu arada bu seneki soru temel mantığında kümelendirme, yani küme mantığı çok daha hakimdi. Hem TYT'de hem AYT'de. Bakıyorsunuz arkadaşlar yine problemler kısmı var. Burada tabii daha önceden problem çözüyorsanız bunların size çok zor geleceğini düşünmüyorum. Şu anda soruları ilerletiyoruz. Geometriye geçelim. Geometriye geçtiğimiz zaman bakıyoruz ki yine klasik sorularımız arkadaşlar. Zor değil, inanın zor değil. Mesela bir 33. soru var. İşte bir dik açı oluşturmuş. Biri mavi üçgen, kırmızı ve sarı üçgen. Aralarındaki açı muhabbetini soruyor. Yani açılarını soruyor. Çok temelden 2019'da, 20'de, 21'de böyle ardışık yıllarda bir sene çıksa bir sene çıkmayan soru kalıplarından birisiydi. Fix buradaydı. Yine bir 34. soru dik üçgen. Yani her zaman çıkan sorularımız. Hani bunların 36 mesela bir yamuk sorusu. Fix kolay bir soruydu. Kare sorusu. 38. soru var ki düzgün çokgenlerle ilgili çıkan soru. Artık yani bana sorsanız hocam bu sınavla ilgili bir soru tahmininiz olsa dese Hangisini yaparsınız deseler düzgün çokgenlerle ilgili çıkan hani 360 bölü n dış açısını bularak çözdüğümüz soru aklıma gelir. İlk onu koyarım. Çünkü her sene fix olarak çıkıyor. Siz bunu artık ne olması lazım? Ustalaşmış olmanız lazım. Yani iç açıların toplamını, bilmem nelerin köşegen sayısını değil, sadece 360 bölü n'den çok rahatlıkla çıkarıyor olabilmeniz gerekiyor. Yine hakeza katı cisimlerdeki ÖSYM'nin bir mantığı var. İki tane katı cisimler çıkmış TYT'de bu yıl ve ikisinde bir mantığı var. Bakın soru tipleri şu. Alan, hacim, uzunluk. Soru kökünde alanlar nedir? Toplam alan, toplam hacim işte veya başka uzunluklar oranı nedir? Ve bir de oran vardır. Ve inanın piyasadaki o denemelerdeki soruları çözmüş olsanız ve 2018 sonrasındaki TYT'de çıkan katı cisimler sorusunu çözmüş olsanız hiç soru kaçırmazsınız. Sizin burada TYT bazında en büyük savaşmanız gereken süreydi. Süreyi iyi yöneten, süreden kazanan bu işi halleder idi. Şimdi gelelim AYT kısmına arkadaşlar. AYT kısmı 2021 ile 2024 ile karşılaştıranlar oldu. 2022'ye göre kolay mıydı, zor muydu? Arkadaşlar ÖSYM'nin benim gözlemlediğim kadarıyla bir huyu var. Her sene farklı bir bakış açısını getirerek soruyu soruyor. Yani siz 2020 kolay dediniz, pandemi yılına geldi. 2021 gerçekten o zamana kadarki en zor yıl mıydı? Evet. Sıralamalar alt üst oldu. 2022 ve 23 dengeledi. Daha önceki yıllardan çıkmış soruların benzerleri vardı. Sıkıntı yok. 2024 zor dendi ama öğrenci arkadaşların çoğu bunu yaptı. 2025 bence yine sıralamaların değişeceği, öğrencilerin matematiksel bakış açısını değiştiren bir soru tipi vardı. Burada da. Öyle her soru yapılabilecek çantada keklik sorular değildi arkadaşlar. Bazı sorular klasikti, yapılabilirdi. Onda hiç sıkıntım yok. Mesela bu ilk birinci sorudan başlayarak mesela burada ne var? Mutlak değer var. EBOB EKOK var. Sayı yerleştirmece var. Bir mesela 5. soruya kadar. 5. soru ne? Birbirinden farklı 5 tane asal sayının toplamı 100 ise diyor ya hani ABC ABC vardı hatırlıyorsanız. Buradaki doğal sayıların toplamı kaçtır demiş. A'nın, B'nin ve C'nin. Arkadaşlar burada daha önce bu aslında nedir? Basamak kavramı ile ilgili bir sorudur. Basamak kavramı ile ilgili böyle yüzeysel soru değil de derine indiyseniz bunların genel çözüm mantığında bir şeyler yakaladıysanız işiniz kolaydır. Çünkü temel bakış açısını yakalamanız gerekiyor. ÖSYM sizden bunu istiyor. Yine 6. soru, 7. soru daha önceki yıllarda çıkmış bir soru.
Özür dilerim. Daha önceki yıl çıkmış sorulara benzerdi. 8'de de aynı hakeza sıralama vardı. Grafik vardı. Şöyle söyleyelim. 9. soru yine neydi bu? Mantık sorusuydu. 10. soru kartezyen. Bunlar arkadaşlar denemelerde karşımıza çıkan sorulardan idi. Mesela bir 14. soru binom sorusu bence kitaplardaki soru kalıbından biraz daha farklı ve hani dedik ki 2018 sonrasındaki soruları incelemek gerekiyor. O yıldaki sorulardan farklı bir bakış açısı sormuş. Ama temel bakış açısını yaptıysanız, sakinseniz sınav esnasında çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Yine polinom her sene nedense öğrenciler genel bakış açısı polinom sorularının zor olacağı yönündedir. Ben bunu düşünüyorum. Yani bakış açılarını sanki biraz daha değiştirmişler gibi geliyor bana. Olasılık soruları hakeza öyle. Mesela bir logaritma sorusu vardı ki hatırlarsınız. A, B, C, D'nin çarpımı 7/5 olarak verilmiş o soru. Ben bu soruyu çözdüm. Ama çözerken benim zamanımı aldı. Şimdi sınav esnasında düşünüyorum. Ya bakış açınız o anda tıkansa çözemeseniz şey olsa ve internetteki çözümlerine de baktım. Şöyle düşünün arkadaşlar. Sizin elinizde iki tane kapı var. Diyorsunuz ki bu çözüm yolu bu sağ yoldan da gidilebilir, soldan yoldan da gidilebilir. İki ihtimali de var. Pat diye birini görmeniz zor. Ben diyorum önce birinciyi deniyorum. Buradan baktım olmadı. Sonra panik yapmıyorum. İkinciyi deniyorum ve bu yazma esnasında bu işlemleri yaparken yazmayı esas alırsanız mutlaka yazın arkadaşlar. AYT'de süre sıkıntınız yok sizin. Yazın. Bunları yazdıktan sonra çok rahatlıkla bu soruyu da çözebilirdiniz. Soru çünkü kendisini ele veriyor. Bu soru bence logaritma sorusu ve asal sayısı sorusu zordu. Zor olan iki soruydu. Abartı mıydı? Değildi. Ama bakış açınızın gelişmiş olması gerekiyor. Mesela 19. soru yine fonksiyonlar sorusu. Pardon, limit soruları vardı. İki tanesi klasik. Türev soruları vardı. Bakıyoruz. Bunlar da kitaplarda daha önce gördüğünüz sorular. Şimdi 23, 24, 25, 26. sorular integral sorusu. İnanın her zaman böyle o sizin meşhur bildiğiniz denemelerdeki sorulardan vardı bunda. Daha zorunu inanır mısınız? Çözdünüz. Ama sınav esnasında ne yapacağınızı bilemediniz. Mesela 2 yazmanız gereken yeri unuttuysanız bunlar çok rahatlıkla gidebilir.
Yine ben burada şunu söylemek istiyorum. Her zamanki gibi trigonometride sadeleştirme, sıralama, kosinüs teoremi ve denklem. Bu dördü artık neredeyse konu başlıkları olarak fixleşti, sabitleşti. Buradan da 5 tane trigonometri sorusunun geldiğini görüyoruz. Bakın 5 tane trigonometri sorusu gelmiş. Eşkenar üçgen ve çember var. Daire var yani. 2 tane daireden gelmiş. 1, 2, 3 tane analitik var. 4 analitik. 4 analitik var. Bir tane çemberin analitiği var. Bir tane de silindir ve koninin birlikte olduğu bir sorumuz var. Şimdi analitik sorularına baktığımız zaman sizden çizim istiyor. Çizim sorularında nelere dikkat etmek lazım? Özellikle kitaplarda çoğu şekil böyle hazır çizilmiş olarak sizin karşınıza çıkar. Siz de ne yaparsınız? Çizilmiş şeklin üzerinden işlem yaparsınız. Ama sorular size analitik soruları şunu diyor. Çizimi kendin yap. Çizimi kendin yap. Doğru çizim yap. Öncelikle bakın çizim yapmanızı istiyor. Çizimi doğru yap. Daha sonra işlemi yap. Ve sorular tek basamakta değil, bazen iki basamakta çözülmesi gerekiyor. Yani pat mesela diyelim ki iki nokta arasındaki uzaklık tak tak öyle yerine formülü de yerine yaz yok. Ne yapacaksın? Çizeceksin, yorumlayacaksın. İşlemde de hatan yoksa ne mutlu sana dememiz gereken konu tipleriydi. Ben 2025'in matematik bazında söylemek gerekirse seçici olduğunu düşünüyorum. Seçicilikten kastım şu. ÖSYM bence farklı bir bakış açısı var. Yine bakış açısının farklı, az da olsa farklılık var. Bunu hissettiriyor. Kümeler, özellikle kümeler temelindeki ve iyi bir kombine etmek, kombinasyon durumlarını incelemeniz gerekiyor. Soruyu çözerken diyelim ki işte şu olursa hani bulmaca çözer gibi. Ben yatayda bu kelimeyi yazarsam hani harfler çakışır ya böyle. Bu kelime çıkmıyor. O zaman bunu yazmalıyım. Ya da sudoku bulmacasını çözer gibi. İşte buraya 3 sayısını yazarsam bak tutmuyor. Sağına bakıyorsunuz, soluna bakıyorsunuz tutmuyor. Yani farklı alternatifleri de sorunun üzerinde denemenizi istiyor. Ya hemen bu soruyu gördüm. Tek attım tuttu. Değil. İki tane ihtimal var. Birini denedim, biri olmadı. Üç tane ihtimal var. Birini denedim olmadı. İkinciyi denemedim olmadı. O zaman diyorum ki ben kendimden şüphe duymuyorum. Olabilecek olan çözüm yöntemi üçüncü çözüm yöntemine bakıyorum. Belki üç tane ihtimali yok kombine ederken bunları. İki tane geliyor ama sorular karşımıza bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Sizin yorumlarınız nedir? Ben de çok merak ediyorum. Geçmiş olsun.